Selamlar. Şu anda saat 6:35. Varşova'ya doğru yola çıktım. Varşova'da bir buluşma var. Bu buluşma için gidiyorum. Türkpol'ün düzenlemiş olduğu bir buluşma. Bu buluşmaya Türkiye Büyükelçiliğinden, konsolosluğundan insanlar gelecek. Hem benim için de yeni bir şey olmuş olacak ve farklı insanlarla tanışmış olacağım. Bakalım etkinlikte bizi neler bekliyor. Buralar hep şirketlerin bulunduğu yerler. Apartmanların dizaynları falan güzel yani. Nasip olur mu be? Elbet bir gün be. Buralarda böyle ışıklar var. Buraya geliyorsunuz. Buraya böyle dokundur. Elinizi böyle şuradaki sensörü kapatınca burada yazıyor ki bekle kardeş, geçme. Buna göre bir süre ayarlaması oluyor sanırsam. Tam olarak çözemedim ama öyle bir şeyler oluyor sanırsam. Şu anda gideceğimiz yer şurası. Orada otobüs garları var. Tam olarak şurada. Bu şurası. Otobüs garından bineceğiz. Varşova'ya yolumuz uzun. 4 saatlik bir yolculuğumuz var. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu gelmiş olduğum otogar. Üstünde de AVM var. Bu AVM Poznan'ın en meşhur AVM'lerinden bir tanesi. İki tane zaten meşhur AVM var. Bir tane Stary Browar. Bir tanesi Avenida. Avenida ve Stary Browar arasında bir kıyaslama yapacak olacaksam sanırsam bu daha büyük. Çünkü tren istasyonu da var yanında. Ama Stary Browar Avrupa'nın en iyisi mi ne seçilmiş sanırsam, yanlış bilmiyorsam. Yani bayağı kaliteli. Bakın buraya geldiniz. Sakın öyle heyecan yapmaya gerek yok. Ne yazıyor şurada? Varşova yazıyor bak. Elimde gösterdiğim kısımda Varşova yazıyor. 7'yi 5 geçe yani benim şey. Karşısında yazıyor, ne yazıyor? 6. peron. Ben şimdi 6. perona geçeceğim. Bu tarz şeyler de buraya yeni gelecek arkadaşlar. Heyecan yapmanıza gerek yok. Hani soğukkanlı olun, bir sıkıntı olmaz. Zaten 6. peronda şurası falan oluyor sanırsam.
Bakın zaten burada da yazıyor. 6. peron Varşova 7'yi 5 geçe. Anladın mı? Öyle yani. Heyecan yapmayın ha. Heyecan yapma. <laughs> Şu anda işte bekliyoruz. Açım. Artık oraya inince bir sandviç mandviç hazır bir şeyler alıp yiyeceğim. Öyle yapacağız artık. Evet, böyle oldu. Biletinizi Flixbus'tan aldıktan sonra mailinize faturalar ve barkod geliyor. Bu barkodu görevliye gösterip okuttuğunda otobüse direkt giriyorsunuz. Yani bu kadar, hiçbir ayrıntı detay yok yani. Direkt dümdüz. Şu anda otobüsüm erken geldi. Oturduk, bekliyoruz bakalım. Şu anda geldim Varşova'ya. Ama vallahi yalan söylemeyeceğim. İlk izlenimlerim olarak bence Poznan daha iyi ya. <laughs> Buraya bir değişime gitti valla. Bilemedim. Çünkü bakalım neyse, şehrin içerilerine girince belki severiz, bilmiyorum. Yani bilmiyorum yani ilk izlenimler pek iyi değil ya. Poznan daha iyi gibi sanki. Çünkü ya garip, anlamadım cidden, hani herkes her şey var. Daha böyle bir Ankara havası sezdim. Yani Ankara'da gibiyim aynı. Bakalım kahvaltımı yapacağım. Burada bir tane sandviç var. İçerisinde sadece işte yumurta falan var. Haşlanmış yumurta. Bir tane portakal suyu aldım. Öyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yumurtalı sandviç yiyince kendime geldim valla.
Portakal suyu içiyorum. Şimdi yolumuzu bir şekilde bulacağız. Varşova Management University'ye gideceğiz. Hem de Varşova'yı gezmiş olacağız yani. Pek de bir amaç aramamak lazım. Neden böyle Ankara gibi diyorum? Bakın böyle çok fazla değişik yapıtlar var bakın. Gördünüz mü? Burası modern, burası böyle gitmiş. Yani Ankara'daki gibi dengesiz ve dengesiz bir yapılaşma mevcut. Şurası işte 24. Yüzyıl Hastanesi, şurası da VFS Global yani. Çok benziyor. Hani bura cidden Ankara. Bildiğimiz Ankara yani. Okey. Çok iyi. İzlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Nice. Cool. Şu anda buluşma alanına geldim. Buluşma alanı şurası. Niye geldim ben buraya? Çünkü en azından farklı şehirlerdeki Türk insanlarla tanışmak istedim. Çevre edinmek istedim. Hem de en azından Varşova'yı görmek istedim. Yani baş şehrin, yani büyük şehrin, başkentin nasıl olduğunu, nasıl bir yer olduğunu merak ettim. Şu anda bulunduğum yer Poznan'dan bir farkı yok ama yani ilk izlenimlerim genel olarak yani başta kötüydü. Sonradan içeriye doğru girdikçe böyle bir güzel olmaya başladı, bilmiyorum ama o kadar da hani ahım şahım değil. Ben Poznan'ı tercih ederim çünkü daha sakin gibi duruyor yani. Hatta öyle yani, direkt Poznan çok sakin bir yerleşke. Yani bilmiyorum, Varşova bana göre değilmiş. Çünkü çok kalabalık. Ama Poznan en azından böyle birazcık daha kafanın rahat edebileceği bir şehir. Tabii buna göre de şeyler değişebiliyor, bilmiyorum işte. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak.
Olacak. Hatta sizden ricam birazcık bu eğitim işbirliği anlaşması muhteviyatı.
Otogara doğru yola çıktım. Buluşmamız bitti.
Şu anda Poznan'a geri geldim. Yani gerekli miydi bu buluşmaya gitmek? Yani tam anlamıyla gerekli olduğunu ve iyi olduğunu söyleyemem. Varşova'dan iki insanla tanışmış oldum. İki tane arkadaşla tanışmış. İki kişiyle arkadaş olmuş oldum. Ve de bir bilgi hakkında bilgi almış oldum. Bunun dışında tamamen gereksizdi yani. Yani bilmiyorum. Biraz değişikti. Açıkçası Varşova'yı pek beğendiğimi söyleyemem. Çünkü hani resmen Ankara gibiydi ya. Hani Poznan daha güzel. Poznan çok sakin. İnsanlar iyi yani. Herhangi bir sorun yok. Ama Varşova böyle nasıl desem çok garipti ya. Ben pek beğenemedim. Cidden beğenemedim hani. Şu an ışıktan gözükmüyorum ama ya bilmiyorum yani Varşova hakkındaki izlenimlerim pek iyi değil. Poznan adamdır. Daha diğer şehirlere de bakacağız. Krakow falan da bakarız bir ara. Ama şu ara değil. Hem buluşmaya gitmiş olar hem Varşova'ya gitmiş olduk. Hem Varşova'yı görmüş olduk. Hem de YouTube'a video çıkmış oldu. Bakalım gerekli bir açıklama yapacak olursak ben yarın uyandığımda yaparım. Yaklaşık olarak 24 ya da 30 saattir falan uyumuyorum. <laughs> Saymadım. Çok kötü uykum var. Şu anda eve gidiyorum. Eve gidip direkt uyuyacağım. Bu videonun editi de ne zaman biter bilmiyorum ama bittiği zaman paylaşırım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle son kez etrafı da göstereyim. Bakın, görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama bir şeyler geçiyor bakın. Şuralarda şöyle şöyle. İşte ne bu anlamadım yani. Bu şeye mi, kara mı dönüşüyor? Ne oluyor anlamadım ki. Ne böyle? Çok garip. İlk defa görüyorum. Selamlar dostlar. Bayağı bir süre oluyor ben bu Varşova'ya gideli. Aradan bayağı bir zaman geçti. Oturup sürekli video yapacağım falan dedim ama okul başladı falan, bazı erteledim açıkçası. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi Varşova'ya bu gidişim değdi mi? Açıkçası değmedi. Çünkü hiçbir şey öğrenmedim. Sadece bir bilgi öğrendim. O da adres beyanı yapmamız gerekiyormuş. Ve ben buraya gelmeden önce kimse bana adres beyanı yapmamın gerektiğini söylemedi. Aynı şekilde benim arkadaşlarımın hiçbiri de yaptırmadı. Sorduğum herhangi biri de kimse öyle bir şey yani kimse öyle bir şey söylememişti. İnternette de bulamamıştım zaten. Hani görsem herhalde bilirdim yani. Buraya gelince de işlemlerin devam edeceğini. Adres beyanı yapmamız gerekiyormuş. Onun için bir kere daha Varşova'ya gideceğim. <sighs> Aslında PESEL numarası alırken adresimi beyan etmiştim ama bilmiyorum.
Bir de yapmazsan eğer para idari yaptırım uygulanıyormuş. Yani neyse, gittik oraya. Hani ne güzel olan tek şey sadece şuydu. Video şu an bir video YouTube'a videomuz çıkmış oldu. Hem farklı bir şehri görmüş oldum ki beğenmedim. Ve de orada yeni insanlarla tanışmış oldum. Yani artık Varşova'ya gittiğimizde de oturup muhabbet edebileceğimiz arkadaşlarımız da var. Onun dışında burada kötü bir yorumda ya da eleştiride bulunmak istemiyorum. Sadece benim fikrim yani bilmiyorum, gereksizdi. Pek gerekli bir şey değildi yani. O kadar para harcadım. 80 zloty bir verdim. 80 zloty bir gelirken verdim. 40-50 zloty falan da içeride harcadım. Bolt'la falan git gel, sonra kahvaltı yapmadan gittim. Sandviç falan aldım. Yani bayağı bir gereksiz para harcaması oldu. Bu benim bayağı kötü etti yani. Şu anda sıkıntılı biraz durumlar. Dediğim gibi bu şekilde. Şimdi neden Varşova'yı beğenmediğimi söyleyeceğim. Arkadaşlar Ankara gibi ya. Yani bilmiyorum, ben böyle çok metropol hani severim. İnsanların böyle çıkıp insanların iç içe olmasını ya da ne bileyim böyle yapıtları falan severim. Ama bir yerde yüksek gökdelenli binalar, bir yerde artık ikinci seviye yapıtlar mı diyeyim, hani ekonomik olarak ikinci seviye binalar var. Hani bunu şu an kendim uydurdum, öyle bir terim var mı bilmiyorum ama yani hani fazla kötü değil. Orta düzey böyle yapıtlar mevcut. Yani Varşova deyince benim aklıma böyle o gökdelenler, böyle modern dizaynlar falan bekliyordu ama hiç öyle değilmiş. Hani gökdelenler var. Güzel gökdelenler var gösterdiğim gibi zaten. Ama yani böyle yapıtların orantısızlığı ve fazlalığı açıkçası biraz sinirimi bozdu. Poznan daha böyle geniş alana yayılmış güzel bir yerleşim yeri. Açıkçası yani kriterlerimi belirlerken daha da böyle gözüm açılmış oldu ne istediğime dair. Onun dışında havalar soğudu. Bayağı soğudu hem de. Uber Eats, Bolt yapmak bunlar biraz zorlaşıyor. Aynı şekilde okul açıldı. Bu videoyu editleyip yarın akşam, şu anda bu video çarşamba günü. Şu anda bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. Yarın perşembe günü videoyu yayınlarım. Bu videoyu izlediğiniz günde okulun vlogunu çekerim. Bundan sonra düzenli bir şekilde sürekli okul vlogları ve günlük hayatımda yapmış olduğum şeyleri anlatacağım ve göstereceğim. Hayatımdaki gelişmeler, vloglar falan bunlardan bahsedeceğim. Bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Instagram'dan hani yazın, yazmayın demiyorum ama YouTube'dan yazmanız daha iyi olur. Mesela birisi bana, mesela ben YouTube'da araştırma yaparken yorumların içerisinde adres beyanıyla alakalı bir şey görmüş olsaydım mesela bilgili olacaktım. Aynı şekilde sizin bildiğiniz bir bilgi bir arkadaş bilmiyor olabilir veya sizin bilmediğiniz bir şeyi de başka birisi biliyor olabilir. Bu şekilde daha fazla etkileşim olup daha fazla bilgi türüne sahip olursunuz ve bu iyi olur. Yani YouTube'da yorum atmanız daha iyi olur arkadaşlar. Instagram'dan özel olarak yazdığınızda onu kimse görmüyor. Bu kötü bir şey açıkçası. YouTube'a yorum atmaktan çekinmeyin ama Instagram'da hani fazla yani sürekli girip böyle Instagram'dakilere cevap vermek biraz sıkıntılı olabiliyor. Ondan ötürü YouTube'a yazarsanız akşam eve geldiğimde veya müsait olduğum YouTube bilgisayara baktığım herhangi bir zamanda direkt cevaplıyorum. Ve bu cevabımı herkes görmüş oluyor ve bu herkese daha fazla bilgi gitmesine sebep oluyor. Bundan ötürü bu şekilde dikkat ederseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Şu dönemlerde yurt dışında okumak cidden insanı bayağı zorlayacak ama eğer böyle okumak gibi bir planı olan arkadaşlarınız varsa paylaşın. Onlara da bilgi ulaşsın. Güzel olur. Yorum atmayı, beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.